Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Alınan bilgiye göre meclis düşük gelir grubunun refahını artırmaya yönelik düzenlemeler için harekete geçti. Bu çerçevede Ocak ayından itibaren geçerli olmak üzere emekli kök maaş zammı ve en düşük emekli maaşı olmak üzere iki düzenlemenin masada olduğu bildirildi. Refah payı ve seyyanen zam düzenlemesinin de yapılabileceği ifade edildi. Eşitleme formülü devreye girebilir. Öte yandan S S K, Bağkur ve memur emeklisi ayrımı olmadan bütün kesimlere aynı oranda zam yapılabileceği de konuşulanlar arasında yer alıyor. Geçen yıl benzer bir formülle tüm kesimlere yüzde otuz zam yapılmıştı. En düşük maaşta eşitleme yapılmış ve refah payı uygulanmıştı. Bu yılda benzer bir uygulamanın hayata geçmesi halinde emeklilere yüzde ellilik bir artış yapılabilir ve en düşük emekli maaşı dikkat on bir bin iki yüz elli T L'ye çıkabilir. S S K ve Bağkur emeklilerinin yüzde otuz sekiz olan enflasyon farkına yüzde on iki oranında refah payı verilebilir değerli izleyicilerimiz. Emekliye özel çalışma vurgusu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, memur ve memur emeklisinin zammının toplu sözleşme ve enflasyon farkı ile yüzde elliye yakın olacağını söylemişti. Yılmaz, en düşük emekli maaşı için özel bir çalışma yapıldığını da bildirmişti. Yılmaz, orta vadeli programda tahmin edilen yüzde altmış beş enflasyon oranının gerçekleşmesi halinde memur zammının yüzde elliye yakın seviyede olacağını dile getirmişti değerli izleyicilerimiz. E, çok az kaldı. üç Ocak tarihinde enflasyon açıklanacak. Daha sonra sosyal refah payı ne kadar eklenecek? Artı bir seyyanen zam olacak mı olmayacak mı? Bunu kısa süre içerisinde göreceğiz. Değerli izleyicilerimiz, emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.